Çıkmıyor. Ancak bir makas, yani kesici aletle kestiğimiz zaman dağılma oluyor ki onda da hemen bir dağılma olmaz. Yine bölüm bölüm, parça parça, yine kuvvetler uygulayarak çıkarıyoruz. Kullanmış olduğumuz malzemeler kalitelidir arkadaşlar. Ee, zincirlerimiz kararma yapmaz. İncilerimizde soyulma, kavlama olmaz. Ee, çantalarımızda kullandığınız zaman dağılma, kopma yapmaz. Yani inci boncuk çanta dediğimiz zaman insanın aklına pek sağlamlık e, vesaire gelmiyor. Fakat bunlar günlük kullanıma da uygundur. Sadece özel gün abiye gibi düşünmeyin. Bizim Instagram'da, e, Trendyol'da, hatta birçok pazar yerinde zaten e, sayfamız var. Ama en çok Instagram'da aktifiz. Oradan atıyorum Pinterest'ten beğenmiş olduğunuz bir çanta. E, yapar mısınız dediğiniz zaman da yapıyoruz. Sizlere yardımcı oluyoruz. Bu da yine özel bir sipariş çantasıydı. Fakat arkadaşımız yurt dışına çıkmış aniden. Kusura bakmayın dedi. Biz de dedik ki tabii ki hayat bu. Hepimizin başına her şey gelebiliyor. Bizde anlayış sınırsızdır arkadaşlar. Ee, Instagram'da çekilişlerimiz oluyor. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Yine TikTok'ta da yakın zamanda bir çekiliş yapacağız. iki bin yirmi dört serimizde size bir tüyo vereyim. Vintage bir seri olacak. Üzerine çok çalıştığımız ve çok emek verdiğimiz bir seri. Ee, seri bir buçuk ay sonra falan çıkmış olur muhtemelen. Çıkar çıkmaz da kampanya başlatacağız. Bence kaçırmayın. Çünkü yaza doğru zaten biliyorsunuz bu tarz çantalar daha fazla satılıyor. E, stoklarımız hemen azalıyor. E, ön siparişlere düşüyor. Bu yüzden ilk başta değerlendiren bence siz olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.